Atar Göstermeden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte WePlay'de kırmızı ışık yeşil ışık oynuyoruz. Ve bu kırmızı ışık yeşil ışık oyununda birebir versus yapacağız. Nasıl yani birebir versus diye ya da böyle birçok kişi gelirse artık kim gelirse bilmem. Ama bu videoda ölürsem video biter serisinin bir parçası olacak. beşinci bölüm olacak. Yani şöyle bir mantık.
Bu ne ya, ne oluyor?
Beyler hoş geldiniz. Seninle birebir versus atacağız bu arada. Şu an videodayım. Takipçilerimin önündeyim. Kameradayım. Ben doğuştan gönüllü olarak hazırım. Birader. Öldü mal. Süre dolana kadar gidemezsem ve süre dolduktan sonra ölürsem sayılmaz yani. Tamamen kırmızı, kırmızı ışıkta hareket ederken ölürsem sayılır. Ama bunun böyle süre dolduğunda da böyle süre dolduğunda vurulduğu zaman yetişemezsem de kaybettiğimin sayıldığı bir videoda istiyorsanız bekleyin, yakında gelir o da. Yani yakında dediğim uzun süre sonra gelir belki. Çünkü o kadar zor nasıl katlanayım o kadar zor bölüme birader. Anca böyle üç yıl sonra falan gelir, bilmiyorum yani. Ve bu arada şimdiden söylüyorum, aradan biraz zaman geçecek ya. Aradan böyle birkaç yıl geçtikten sonra bu videoyu iki yıl sonrasından izliyorsan kardeşim, daha sonra izleyenler, izleyecek olanlar için diyorum. Daha sonra birisi izlerse sonra bana bu zamandan bahsetmedin demesinler. Geçtim. Geçtim. No, zaman dolamasaydı ve hareket etmediğim için ölseydim sayılmazdı ama geçmeyi başardım. Kırmızı ışık yeşil ışık en zor oyun olduğu için sadece üç oyun oynayacağım beyler. iki yapmıyorum bunda. iki az olur. Adamlar sığmaz yani. Gel lan birebir versus. Gel oğlum, iki oyun daha oynayacağız. İki oyun daha oynayacağız. Kamera karşısındayım. La. Close open door. Close open the door, kapıyı kapat demek bu arada. Close kapat, Close open the door. Kapıyı kapat. Böyle Atarüzgar Özseymen isimli bir YouTuber'ım diye de İngilizceyi bilmediğimi sanmasın. Good morning class. Tamam. Ben çok zırvaladım, gevezeli geri zekalı geberdim. Oyunu kazanacağım. Eminim kazanacağım. Kazanacağım. Bu arada şimdiden söyleyeyim. Üç oyunda da hiç ölmezsem direkt dördüncü oyuna girmeyeceğiz. Video bitecek. Haberiniz olsun beyler. Tedbirimi alıyorum ben. Hadi öldür bakayım öldürebiliyorsan. Yine geçtim. İkiyi de geçtim. Son bir oyun kaldı. Bu oyunu kazanırsam ya da kaybedersem her türlü bitiyor ama kazanarak bitirmeyi çok isterim. Hani böyle süre dolarsa da ölürsem videoda video bitmiyor yani sayılmıyor. Şöyle süre dolduğunda yetişemeyip de ölürsem sayılmıyor. Çünkü videoda yani sayılmıyor. Video bitmiyor. İki oyun oynadık. Üç oyun oynayacak. Bir oyun kaldı. Ve biz ikisini değil hiç hareket ederek ölmeden zamana bile yetişiyoruz beyler. Öldü yine. Bu arada ben bunu ölsün diye atmadım beyler, haberiniz olsun. Hızlanmak için ve süreye yetişebilmek için attım. Yani normalde süreye yetişemesem de videoda sayılmıyor ama sayılmıyor normalde ölmek videoda böyle süre dolana kadar yetişemezsem böyle düşünsene mesela bak hareket ne dediğimi anlamışsınızdır ama anlamayanlara söyleyeyim. Böyle şu anda duruyorum ve hiç vurulmuyorum ya. Ben gidecekken hiç vurulmazsam süre dolursa yetişemediğim için otomatikman vuruluyorum ve kaybediyorum. Böyle bir şey olursa sayılmaz. Ölmüş olmuyorum. Ama her türlü sadece üç hakkım var. İkisini de kazanırım. Ve değil süre dolana kadar böyle süreye yetişememek değil. Direkt ben süreye de yetişiyoruz beyler. Hiç ölmeyip süreye yetişememek değil. Direkt süreye yetişiyoruz beyler. Öyle bir manyak yani. Çok pro oynuyoruz. Bu son oyun bu arada. Çünkü kırmızı ışık, yeşil ışık oyun çok zor. Ve bunun oynadığım oyun sayısını da arttırmamı isteyenler varsa bekle, beklerler. Bir sonraki bir kırmızı ışık, yeşil ışık videosunda arttıracağım. üç oyundan yedi oyuna çıkaracağım.
Hadi geçtik. Bir oyunda oynasam mı demeyeceğim. Dördüncü oyunu oynayıp da kaybedersem kötü olur yani. Ve çok mükemmel kazandık. Gerçekten de çok çok mükemmel kazandık. Çok böyle aşırı böyle ahım şahım bir şekilde kazandık beyler. Gerçekten oyunda emeğimizin hakkını verebiliriz. Sonuçta bu bizim emeğimiz, oyun kazanmakta yemeğimiz diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Gerçekten bu videoları da emek harcıyorum. Bunu da size söyleyeyim. Ve hepinizi çok çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Ve bu oyunda çok gizemli şeyler de var. O gizemli şeylerde gelmesini isterseniz gelecek iki tane sıkıntılı ekse var. Onların videosunu da çekeceğim. Şimdi böyle dediğim için video sonu gizeme döndü. Burada bay bay yapmayacağım. Ve oradaki videonun girişinin sonunda anlatacağım. Tamam mı? Şu an video bitmek üzere zaten. Orada bir sürü gizem var. Haberiniz olsun. Acayip acayip gizemler. O kadar acayip gizemler ki. Vay ya, onu gördüğünüzde, duyduğunuzda bile çok şaşıracaksınızdır beyler. Haberiniz olsun. Onu da baştan size söylemiş olayım. Acayip fena gizemler var. Çok acayip garip gizemler var. Ve arkadan bir ses geldi az önce böyle tırıt diye, ama o gizemden dolayı. Gizemden bahsedince herhalde birisi duydu. Bilmiyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. O ekse videolarını gece saatinde izlemeyin ve kural yirmi yaşından küçükler o videoyu izlemesin. Yoksa korkabilirler. Görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Ve acayip gizem dolu videoyu da bekleyin. Yakın zamanda gelecek. Kırmızı ışık yeşil ışıktaki e, o diye bahsettiğim bir video vardı ya, üç yıl sonra gelecek diye dediğim videonun ortalarında başında bir yerlerde, o değil. O iki haftaya kadar gelir. Neyse, bay bay. Bay bay. Hepinizi çok çok seviyorum. Kocaman öpüyorum ve görüşmek üzere videonun sonu.